Oğlum, ay arıyorum arıyorum açmıyorsunuz telefonunuzu. Öldüm meraktan. Ne oldu? Ne yaptınız?
Bitti anne.
Oğlum.
Bu kadar çabuk bitti. İnanamıyorum.
Kağıt üstünde bitti denince öyle hemen kestirip atma. Siz Türkan'la birbirinize çok aşıksınız. Birbirinizi çok seviyorsunuz. Bu öyle kolay kolay bitmez oğlum. Yitip gitmez. Bakma sen kanuna nizama. Kalbiniz bitti demeden bitmez.
Yok anne. Türkan çoktan kafasında bitirmiş her şeyi. Kurmuş yüreğine idam sehpasını. Gözünü kırpmadan ipimi çekti.
Ne demek bu? Oğlum, ne oldu mahkeme salonunda? Anlatsana.
Mine ile bizim fotoğraflarımızı çekmişti ya. Söylemiştim sana.
Evet.
Onu sundu mahkemeye. İhanet diye.
Tabii ya. O fotoğrafların acısını çıkaracaktı senden. Bu hep benim hatam oğlum. Çok özür dilerim. Ya ben nasıl böyle bir akılsızlık yaptım? Ya o fotoğraflar elime geçer geçmez ben nasıl onları yok etmedim? Nerede benim telefonum?
Ne yapıyorsun anne?
Türkan'ı arayacağım. O fotoğrafları benim çektirdiğimi söyleyeceğim. Bana düşman olsun. Sen bunu hak etmiyorsun. Türkan da hak etmiyor. Hah. Ben cezama razıyım oğlum.
Hayır anne, sakın böyle bir şey yapma. Sakın. Bak bu evlilik çoktan bitmiş. Ben anlayamamışım. Türkan zaten çoktan kafasında bitirmiş her şeyi. Bu olayda son noktayı koydu.
Ama oğlum,
Lütfen anne. Senden geldiğini bilmesin. Şu anda bir tek sana güveniyor. Sen de onu hayal kırıklığına uğratma. Tek dayanağı sensin. Sana da küsüp darılırsa bu sefer yapayalnız kalır.
ne yapacağız peki? Böyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız?
Başka yapacak bir şey yok anne. Ne söyleyecek bir söz kaldı, ne de sığınacak bir bahane.
Ben bu sonu kabul ettim. Sen de et. Bitti.
Gelmedi mi? Anladım, tamam.
Kimmiş gelmeyen?
Boş ver onu oğlum. Seni konuşuyoruz biz.
Benim konuşacak, anlatacak bir şeyim yok anne. Aynı mevzunun içinde durdukça daha çok dibe çöküyorum. Sen anlat. Senin derdin de büyük. Benden aşağı kalır yanın yok.
Baban dün akşam geldi. Kalan eşyalarını toplamak için.
Konuşmadınız mı hiç?
Utanç içindeymiş. Bana haksızlık yaptığı için çok mahcup hissediyormuş kendisini.
Ben sana söylemiştim bugünlerin geleceğini. Ondan bu lafları duyacaksın demiştim.
Oğlum, o kadının oyununa geldi baban. Vicdanıyla tuzağa düştü.
Düşmeyecekti anne. Bak, şimdi o acınacak halde.
Doğru. Yani kendi düşen ağlamaz.
Özlüyorsun onu değil mi? Hı? Böyle evin içinde kasıla kasıla donarken atışmalarınızı, laf atmalarınızı.
Ne özleyeceğim ben? Ne yapalım? Anaoğul bugün bir şey yapalım mı? Şöyle baş başa.
Çalışalım anne. Bizi çalışmak kurtarır. Yoksa ben bu acıyla kafayı yiyeceğim. Ben üstümü başımı değiştireyim. Şirkete geçelim.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.